Onlar semalarda, ateşlerde durdular. Onlar dar ağaçlarındayken bile kükrediler. Eşitlik, özgürlük, adalet dediler. Zindanlarda, sürgünlerde ölümü tattılar. Ölümlerde yaşamı keşfettiler. Ölümü güzel kıldılar. Aynı kervanın yoldaşıydılar. Sonsuz olan sona giderlerken bile aynı şiarı haykırdılar. Büyük amaç uğruna ölmek her zaman yaşamaktır.
Ben Uğur Kaymaz. 12 yaşındayken 13 hain kurşun ile öldürüldüm.
Ben Ceylan Önkol. Oyun oynarken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin havan mermisiyle öldürüldüm.
Ben Ferhat Encü. Uludere'de 50 milyon için çalışırken Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından öldürüldüm.
Ben Halil İbrahim Oruç. Onurlu mücadelemde hain kurşunlara kurban gittim. Vuruldum ey halkım, unutma beni.
Ben Şerzan Kul. Üniversite yıllarımda sırf adım Şerzan olduğu için polisler tarafından linç edildim.
Ji bîr nekin, nedin jibîrkirin.